Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Arapça e, hikayeler kısmına devam ediyoruz. Birinci seviye, e, ikinci kitaptan e, dördüncü dersimizi yapıyoruz. Bir sonraki dersimizde de hikayeyi tamamlayacağız. Hikayede bayram günü e, Umar için gelen bir koli, hediye kolisinden e, beklentileri vardı. Bunların içinde babasının bir bisiklet alması, annesinin efendim bir araba alması, oyuncak araba, kardeşinin e, tren alması, kız kardeşinin uçak alması vardı. Bunların hiçbirisi çıkmadı. Kolinin içinde koli, kolinin içinde koli. En son ki kolide küçük kutudan ne çıktı? Şu resim çıktı. Bu resim gördüğünüz üzere palyaço ya da soytarı da diyebiliriz. Ee, onun şeklinde bir korku, korkutucu, sesli bir oyuncak. Sürpriz yapmak için, korkutmak için yapılan bir şey. Bakalım nasıl geçmiş. Ve ma in fetaha Umaru sunduka hatta ibtade hatta hatta ibtade minel havfi. Ma in hatta, bu bir kalıp. Bunu da çizelim altını. Bu bir kalıp. Bunu ezberlememiz gerekiyor. Şöyle bir cümle geldiğinde, yani ma inle başlıyor, fiil mazi ile devam ediyor. Sonra hatta ile devam ediyor. Yapar yapmaz birden şöyle oldu manası gelecek. Yapar yapmaz birden şöyle oldu diyeceğiz. Ve ma in fetaha, açar açmaz. Ömer Ömer sunduka kutuyu hatta birden ne oldu? İptade uzaklaştı. Minel havfi korkudan. Yani kendini arkaya attı tabiri caizse. Şu resimde gördüğü üzere. Ve ma ve ma in fetaha Umaru sunduka hatta ba'de hatta ibta'de minel havfi, kutuyu açar açmaz Ömer birden korkudan uzaklaştı. Arkaya doğru düştü. Arkaya doğru kaçtı. Haraca lehu mines sunduki. Kutudan çıktı. Ne çıktı? Lübetün, bir oyuncak. Ala şekli müherricin. Palyaço şeklinde, palyaço kılığında bir oyuncak çıktı. Kutudan ne çıkmış? Onun için kutudan palyaço şeklinde bir oyuncak çıktı. Şimdi oyuncak çıktı, ne oldu? Hazine Umaru kesiran. Ömer çok üzüldü. Neden? Beklentilerin hepsi boşa çıktı gibi böyle korkunç, sevmediği bir şey çıktı. Fehuve la yuhibbu. O sevmiyor. Yani fe sebep bilir. Çünkü, çünkü diyeceğiz. Huve o la yuhibbu sevmiyor. Misle hadil elab. Bu tür, bu tür oyuncakları sevmiyor. Bunun gibi aslında misle gibi biz bu tür de diyebiliriz. Bu tür oyuncakları sevmiyor. Lienneha, çünkü onlar bu tür oyuncakları yani la teteharraku, hareket etmiyor. Yani bisiklet gibi, e, Ta, şey, araba gibi, tren gibi, uçak gibi hareket eden oyuncaklar değil. Sabit. Haraca Umar, Ömer çıktı. Min gurfeti odasından ve dumu'u gözyaşları fi ayneyhi. Gözün iki gözünde gözyaşları ile beraber odasından çıktı. Evet, çıktıktan sonra ne olacak bakalım. O kısmını göstermeyelim. Sürpriz kalsın. Tekrar diyoruz. Haraca Umaru, Ömer çıktı min gurfet odasından. Ve dumu'u olduğu halde vav diyoruz. Vav hali diyoruz bunu. Gözyaşları olduğu halde fi ayneyhi iki gözünde gözyaşları olduğu halde.